Selamlar. Bugün sizlerle birlikte Asriel Dreemurr Fight'ını bitireceğiz. Aslında daha önce bitirdiğim bir video atmıştım. Tam bitiriyordum o videoda da ama ama ne oldu söyleyeyim mi? Tabii ki de video bozuldu. Video bozulduğu için bir daha çekmem gerekiyor tabii ki de. Tamam. Affettim. Hiç can kaybetmeden bitirmeye çalışacağım bu bölüm. Yani bugün. Bu kolaydı. Şimdi yıldız açacak. Dodge'lamam lazım bu yıldızları. Do of bir tane hasar aldım. Bir tane yedim yıldız yani doğrusu. Oyunun sesini kıs. Bence bu iyi ya. Tamam iyi. Şimdi elektrik atacak. Hop. Kolay. Kaç. Kaç. Easy. Tamam. Kılıç atacak. Atacak. Kılıçla vuracak daha doğrusu yani. Bu bu kolay birazcık yani. Çünkü Asriel nereye giderse sen de o tarafa gidiyorsun. Bir tane hasar aldım ama bir şey olmaz ondan. <coughs> Elektrik. Kaç. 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 Kolay ya bu. Affedeceğiz. Affetmek dışında başka bir çaremiz yok zaten. Çok iyi dodge'layacağım bu sefer. Hop şöyle. Hop. Bir tane yedim sadece. Bundan sonraki yıldız saldırısında hiç yememeye çalışacağım. Duracağız. Hareket et. Dur. Hareket et. Dur. Hareket et. Dur. Hareket et. Dur. <gasps> Ulti attı. Kaç. Tık. Tamam. Affetmeyeceğiz.
Yatakta nasıl atlayacaksın ya? Olur mu?
Hop kaç şöyle. Bence kolay ya.
Yatak bir tarafa gidersin, sen bir tarafa.
Tamam. Kaç. Tamam. İyi kaçtık.
Hiç aklıma gelmedi.
Silahla vurma.
Ha, insanın şimdi ben olsam
Kaç. Az. Dur. Kaç. Dur. Kaç. Dur. Ka dur. Ulti attı. Burada affedeceğiz yine.
Vallahi cesaret istiyor zaten on birinci kattan atlamak.
Tamam. Hop şöyle böyle. Oha ulti attı.
Hop kaç. Kolaydı. Hiç hasar almadım. O yüzden kolaydı. <laughs> Yıldız atıyor. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Hayır öldüm. Buraya kadar yine geleceğim. Tam öldüm. Öldüğümde de reklam çıktı. Tam galiba yıldız saldırısına geldim. Evet geldim. Çok iyi dodge'layacağım bu sefer. Hadi. O. O. Harika. Çok iyi dodge'luyorum gerçekten. Hiçbir yıldıza değmedim. Sanırım. Sanırım hiçbir yıldıza değmedim. Tamam. Bu kolay. Asriel nereye giderse oraya gidiyorsun yani. Ortadan bir vursana ya. Teşekkür ederim dediğimi yaptığın için. Allah razı olsun abi senden. Kaç. Dur. Kaç. Kaç. Dur. Kaç. Dur. Kaç. Dur. Kaç. Ultra kaç. Bundan, bundan sonra Şişko Asriel olacak. O yüzden itemeyeceğim. Şişko Asriel. Tamam. Kaç. Kaç. Hop geliyor. Kaç. Şişko Asriel beni yiyecek. Abi benim de bir hayatım var. Bu saldırı birazcık kolay. Gibi gibi. Pek kolay değil aslında. Undyne geldi yine. Hop. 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 Ya ben niye her değdiğinde hopluyorum? <laughs> Tamam. Bitti galiba. Yo bitmemiş. <laughs> Tam bitti dediğimde bitmemiş. Kolay saldırıları atmayı kes Asriel. Abi. Oha nasıl onu engelledim? Mettaton. Mettaton. Al bunu Mettaton. <gasps> Vurdu bana. Bana nasıl vurursun sen? Nerede? At oraya. At oraya. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Hop. O patlayacak. Patlasana. Patlamıyor.
Hop. Hayır. Ölemem. İyi. Bundan sonra hangi saldırı gelecek? Sans, hayır. Hayır. Dur. Duramadık. Ay hiç yapamıyorum. Ne kadar zor. Aslında önceki tur bunda ölmüştüm. Yani buna yapamıyorum demek birazcık saçma. Hiç yapamıyorum, aman tanrım, çok zor. Kaç. Öleceğim. Öleceğim. Tamam, affettik. Ee, öleceğim ama böyle saldırı yapamaz. Ha şey, orada açık var. Bu hangi saldırı? Aha, Asgore ve Toriel. Anladım. Ateş atıyor sonuçta yani. Ay hiç yapamıyorum. Ne kadar zor, anlatamam. Siz yapam, siz de yapamazsınız bunu. Hiç kaçamıyorum gerçekten. Asgore ve Toriel'in saldırısında hiç hasar almadım. O kadar kolay ki anlatamam yani. E, bitti mi? Şaka şaka, bittiğini biliyorum. Sadece şey yapmak istedim.
Ben bu ay nakitimi de çıkardım oradan ayranlardan zaten.
A, yani ne? Neyse boşver. <laughs> Oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. Bir şey değil. İki saat uğraşmıştım bunu bitirebilmek için. Ve bu yazıyı gördüğümde o kadar mutlu olmuştum ki. Neyse, on üzerinden on normal, aslında normal şey değildi yani. Aslında pek de iyi değildi. Çünkü çok hızlı bitti. Şişko Asriel güzeldi. Şişko Asriel'dan Discord moderatörü Asriel. Ee, ben yani sadece bir puan kıracağım çünkü onlar da aslında iki puan, sekiz, on üzerinden sekiz veriyorum. Neden mi? Hem yani save diye bir tuş var. Save diye bir tuş vardı Asriel savaşında. Ona bir kere e, saldırılar bir onun sayesinde üç beş falan kere tekrar oluyordu. Yani Toriel ya da Sans, Toriel, Asgore ve Sans gibi karakterlerde oluyordu. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Bye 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 bye.